Abi bu araba nereden çıktı?
Karışık günler için saklıyordum Zula'da.
Eyvallah.
Yalnız abi ne çabuk saldılar seni ya.
Adanalı seni kıstırmışken içeride bayağı bir tutar sanıyorduk abi ama.
Çok bile tuttular oğlum. Ben bir suç işlemedim ki. Adam kendisi gelip atladı arabaya.
Ya ben demedim mi size Ali abi biz siz soyguna gitmez diye ha?
Tabii abicim. Sizsiz olur mu hiç?
Olmaz değil mi abi bizsiz?
Olmaz. Biz bir takımız.
Birimiz beşimiz, beşimiz birimiz için hesabı.
Helal.
Altımız.
Evet. Altımız. Altımız birimiz için, birimiz altımız için.
Alt.
Evet.
Benim hemen İdil'i arayıp durumu izah etmem lazım. Telefonumun şarjı bitti, arayamadım çıktığımdan beri.
Aman abi aman, koş hemen haber ver. Sabahtan beri bütün kanalların haberlerinde sen varsın.
Evet abi ya, seni kafanda tabancayla görünce fena deliye dönmüştür kızcağız.
Ha. Annem gördü mü haberleri?
Şimdi nasıl desem?
Alişim, oğlum, oğlum. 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 Oğlum gelmiş.
Görmüş.
Oğlum. Oğlum gelmiş. Oğlum, oğlum, oğlum.
Tamam anneciğim tamam.
Oğlum.
Geçti, iyiyim ben.
Canım, canım oğlum.
Ne yapsın?
Oh, oğlum.
Saat geç oldu. Siz eve gidin artık. Ben de şimdi İdil'i arayıp iyi olduğumu haber vereceğim.
Oğlum, kız sana bir cevap vermedi mi hala?
Bir daha konuşmaya fırsat olmadı ki annem. Ama için rahat olsun. O işi oldu bilsen.
Ay hadi inşallah oğlum, İnşallah. Sen olumlu cevabı alır almaz gider isteriz kızı.
Hı hı, olur. İsteriz annem.
Ay, hem kızın anasıyla babasıyla da tanışırız. Nasıl insanlar, huyları suları neymiş görmüş oluruz.
Tamam anneciğim. Ben yarın sorarım İdil'e. Ne zaman müsaitlermiş diye.
Ay yaşasın, o zaman baharda düğün var.
Oo, bak sen.
Aslan oğlum benim, kara Alişim benim. Aman büyümüş de kız istemelere gidiyormuş. Oy güzelim benim. Canım, canım benim oğlum.
Hadi annem. Dikkatli olun siz.
Allah'a emanet ol Alişim.
Sen de.
Hadi bakalım.
İyi geceler abi. İyi geceler çocuklar.
Sana da.
İyi geceler.
Ne yapıyorsun sen burada?
Hiçbir şey anneciğim. Bizim çocuklara iyi geceler diyordum.
Yürü eve yürü.
<laughs> Saygılar efendim. Saygılar. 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 Of lan of. Gizli manitam mı var, derdim var kardeşim.